Gel.
Oo, bu ne şeref Nahid'im, gözlerime inanamıyorum ya. Nasılsın? Daha iyisin değil mi?
İyi değilim Derman. Bugün Neriman'ın seneyi devriyesi. Beni mezarlığa götür diyorum. Götürmüyor.
Ya Derman amca araba yok, bir şey yok. Otobüs desen tıkış tıkış. E geçen sefer gittik de ne oldu? Yokuşun başında tıkanıp kaldı. Gel burada işte otur diyorum işte.
Ya Neriman burada olsa ne diyecekti sana? Ne işin var Nahit? Otur oturduğun yerde demeyecek miydi?
Canımı okur vallahi.
He?
Aynen öyle.
Gel, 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 gel şöyle geç, geç.
Gel sen böyle otur babam gel. Gel.
Gel, geç şöyle ha.
Bak sen merak etme tamam mı? Ben çiçeği başucuna koyacağım annemin. Selamını da söyleyeceğim. Fotoğrafını da çekeceğim söz tamam.
Sen merak etme, biz kardeşimle baş başa otururuz burada, hadi.
Bak bir şey olursa ararsın tamam mı?
Hadi yürü yürü.
Hadi git sen hadi. Ee, Nahit Bey, kaldık mı efendim böyle baş başa? He?
Günaydın.
Günaydın Adalet Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Nahit Bey, mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın Neriman Hanım.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız Derman Bey? Nasıl gidiyor işler?
Sağ olun, sizi gördüm, çok daha iyi oldum.
Ben yemek yapmıştım, <laughs> size de getirdim. Umarım beğenirsiniz.
Ne zahmet ettiniz, ellerinize sağlık.
Emir'cim,
Heh. Buyurmaz mısınız şöyle?
yok, evde işlerim var. Sonra görüşürüz.
Tabii ne zaman isterseniz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Etiketleri değiştirmişsin yine.
He?
Etiketleri diyorum değiştirmişsin.
Ha, e, ne yapalım ben Nahit?
Emir, bir kilo kabak alabilir miyim?
Ne yapıyorsun kız sen burada?
Ne kabak söyledin ya, onu bekliyorum işte.
Kabak tadı verdi artık geç içeri. Asabımı bozma benim yürü. Derman abi! Nerede kaldı bizim kabaklar?
Tamam tamam gönderiyorum gönderiyorum. Bırak sen. Dolmalık mı olacaktı?
Evet.
Bunu da deftere mi yazacağız?
E, önümüzdeki ay halledeceğim. Merak etme kaçmıyor.
Estağfurullah ya, ne kaçması? Çek bakalım.
Evlat kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol amca. Elektrik kesiyorum.
Kaç numara?
İki numara.
Kimi?
Evet.
Evlat yapma be. Kesme elektriği. Adam hasta. Bir hafta izin ver, onlar öderler.
Benim de elimden bir şey gelmiyor amca. Emir kuluyuz biz.
Daha önce gelen memur kesmemişti ama.
Kesmemiş ama seninkiler de ödememiş amca. Dört aylık borç gözüküyor. Ne yapayım ben şimdi?
Ya evlat adam çok hasta. Elektriği kesersen perişan olurlar. Oğlu da işsiz. Her gün sokaklarda çocukcağız iş arıyor. Yapma etme be. İdare ediver bir hafta.
Öyle olmuyor işte amcam. Ben de işimden olurum. Benim de geçinmek zorunda olduğum bir ailem var. Kusura bak.
Evet, dün de bir beyefendiyle görüştüm. O da size geri dönüş olacak dedi ama.
Serdar,
O zaman ben sizden haber bekliyorum. Görüşmek üzere. Ne oldu baba? Telefon neymiş görüşmesi ne oldu?
şuna bir baksana. Tüpü mü bitti ne?
Ne yaptın? Ayarıyla mı oynadın ya?
Onu değil, televizyon açılmıyor, kapandı. Anlamadım gitti.
Ver ver, pili bitmiştir bunun ha. Yok. Derman amca sende elektrik var mı ya?
Serdar, boşuna kurcalama oğlum. Az önce memur geldi. Fatura borcunuz varmış, elektriği kestiler. Durumunuz yok. Biliyorum bana kızacaksın ama.
Derman amca ben hallederim. Sıkıntı yok.
Oğlum biz burada komşuyuz. Bunda gurur yapacak bir şey yok ya. Al şunu. Borcunuzu öde. Sonra verirsin sen bana parayı.
Derman amcam ben hallederim dedim. Tamam. Sen dert etme. Düşünmen yeter. Baba Allah'ını seviyorsan sen ne yapıyorsun ya? Ha? Düşeceksin kalacaksın gel şöyle.
Serdar, bana dürüst ol. Elektriği kestiler değil mi?
Yok baba trafoda sorun varmış gelecek. Yok bir şey yani kesme mesme yok tamam. Hadi gel sen böyle.
Serdar.
Baba yok bir şey. Tamam halledeceğim ben. Hadi gel sen.
Ha evlat ben de seni arıyordum. Gel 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 gel. Kır şu mührü kır. Kır oğlum.
Amca.
Aa ben ödedim faturayı ya. Gel gel kır şunu kır.
Amca yapma.
Kır ya. Aa yalan mı söyleyeceğim? Baban yaşında adam mı? Kır şunu.
Of amca of.
Kır ya. İnanmıyorsan açar telefonu sorarsın. Hadi kır şunu. Kır. Ödedik diyoruz ya.
Günaydın Derman Bey.
Günaydın Adalet Hanım.
E, börek yaptım, size de getirdim.
Ne zahmet ediyorsunuz böyle her sabah her sabah?
Yani koca bir tepsi börek nasıl bitirelim tek başına değil mi? Yazık olur sonra.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Oh, mis gibi vallahi. Evlat al bir tane sen de al.